Muratpaşa Kaymakamı İhsan Kara, Beyaz Baston Güvenlik Haftası'nda görme engelli bireylerle bir araya geldi. Beyaz Baston Güvenlik Haftası kapsamında Altı Nokta Körler Derneği Antalya Şubesi'nde görme engelli bireylerle buluşan Kaymakam Kara, tek tek engelli bireylerin yaşadığı sorunları dinledi. Dernek Başkanı Ahmet Oktay, Kaymakam Kara'ya yaşanan sıkıntıları dile getirdi.
Bu kılavuz çizgilerinin üstünde özellikle sizin kaymakamlık etrafında, çorapçıların olduğu yerde, kafelerin olduğu noktalarda ve diğer Antalya'nın içerisinde büyük endişeyle yürüyoruz kaldırımlarda.
Evet.
Kılavuz çizgilerini bize bırakın, beyaz bastonu fark edin diyoruz.
Muratpaşa Kaymakamı İhsan Kara ise her zaman görme engelli bireylerin yanında olacaklarını söyledi.
Her zaman e, görme engelli e, arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın yanında olacağız. Hiçbir şekilde sizlerin sıkıntıya girmesini istemeyiz. E, gerekli gerekli tedbirlerin alınması için e, daha çok çalışacağız ve ilgili kurumları biz de kaymakam olarak uyaracağız.
Teşekkür ederiz.
Tatlı bir sohbet eşliğinde devam eden buluşma hatıra fotoğrafı çekilmesiyle son buldu.
Kılavuzlarımızdaki engellerin kalkması dileğiyle.